Arkadaşlar Tol Medrese'deyiz. Tol Medrese'nin bir tane odasında bakınız burada şu an restorasyon durumunda olduğu için bu şekilde burada Emir Musa Bey'in mezarı var. Yaşar Bey dedi ki şu an dedi orijinal dedi mezar bu dedi, sonradan üstüne kondurulmuş. Buyurun efendim.
Şimdi şu anda medresenin içerisindeki Emir Musa Bey'in kabrinin önündeyiz. Fakat kabrin taşları bu değil. Karamanoğlu'nun mezar stilinde taşlar yekpare taştır. Sizin malumlarınız olduğu üzere çektiğimiz Mehmet Bey türbesinde taşlar orada tek tip taştı. Burada da aynısı olması gerekirken sonradan bir tadilat şeklinde bu şekilde mezar taşları yerleştirilmiş. Haddi zatında bu değil.
Peki burada değil mi? Burada yatıyor şu anda.
Emir Musa Bey buradadır. Karaman'daki Hatuniye Medresesi ile burayı yaptıran banisi.